Herkese merhabalar, ben Emine Karaşahin. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün harika bir iki şiş modelle geldim size. Bu modeli yaparken dört buçuk milimlik şişler kullandım. İpim ise bakın internetten almış olduğum, şöyle yazarsanız çıkar arkadaşlar, bir iplik. Çok fazla bilgi de yok açıkçası. Kalın bir koton, yani çok sıcaklarda yaz için çok uygun olmayabilir. Fakat e, serin havalarda rahatlıkla kullanılabilecek bir iplik diyebilirim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. Toplam on dokuz tane ilmekle sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlarım. Bir sıra ters örelim. Düz kısmına geldiğimiz zaman modelimizi koyalım. Evet, bir sıra ters ördük. Şimdi ikinci sıraya geldiğimizde modeli koyabiliriz arkadaşlar. Bir tane aldım. Bakın bir tane artırdım. Tığımın üstüne bir tane artırdım. Bir tanesini örmeden aldım. Önündeki iki taneyi beraber kesiyorum. Daha sonra şurada örmeden aldığımızı getiriyorum. Diğerinin üstünden geçiriyorum ve tekrar bir tane daha ip artırıyorum. Kıyıdakinden sonra yine bir, iki, üç tane var bakın. Bu artırmadan sonra üç tane düz örüyoruz. bir, iki, üç. Şimdi tekrar modeli kurmaya başlıyoruz. Bir tane artırıyorum. Bir taneyi örmeden alıyorum. Diğer ikisini birlikte kesiyorum. Şu örmeden aldığımı getiriyorum. Bunun üzerinden geçiriyorum ve tekrar bir tane daha artırıyorum. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Evet. üç tane düzden sonra bakın yine tekrar modelimizi kuruyoruz. Böyle üstüne aldım. Bir tanesini örmeden aldım. Diğer ikisini birlikte örüyorum ve buradakini, burada örmeden aldığımızı buradan mutlaka geçiriyorsunuz. Şöyle bir görüntü oluyor. Tekrar üzerine bakın aldım, artırma yaptım ve üç tane düz, bir, iki, üç, dördüncüyü de ters. Arkadaşlar altının katları iki şeklinde almanız lazım. Ben şuradan bir tane ilmek çıkardım. Ekrana da zaten yazmıştım. Dikkat etmişsinizdir mutlaka. Altının katları iki şeklinde başlayacağız. Arka taraf son derece basit. Tamamını ters örgü yapacağız. Şöyle tek tek bütün ilmeklerimizi ters örelim. Şurada artırdıklarımı da bakın bu şekilde aldım böyle. Bir ilmeği örmeden aldık. Kenar ilmeğimizi. Modelimize tekrar başlıyoruz. Üzerine bir tane artırdım. Şunu örmeden bu tarafa attım. Şu iki tanesini, bu sırayı unutmuyoruz arkadaşlar. Beraber kestim ve şu attığımız ilmeğimizi buradan çıkardık ve üç tane, ha tekrar bakın bunu yaptıktan sonra ben de unuttum. Bir artırma daha yapıyorum. Ardından üç düz. bir, iki, üç. Biraz uzaklaştıralım. Çok yakın olmuş sanki. Şimdi tekrar modeli koyacağız. Bakın bir tane artırıyorum. Bunu örmeden alıyorum. Bu ikisini kesiyorum. Örmeden aldığımı bunun üstünden geçiriyorum. Ve tekrar artırma yapıyorum. üç düz. bir, iki, üç. Tekrar modeli kuruyoruz bakın. Bir artırıyoruz. Bir taneyi örmeden alıyoruz. Bu ikisini kestik. Örmeden aldığımızı buradan atlatıyorum. Bir tane daha artırıyorum. üç tane düz. bir, iki, üç. Sondakini de ters örüyoruz. Şimdi bu şekilde, bu gösterdiğim şekilde üst üste dört sıra yapacağız arkadaşlar. İstediğiniz sıra yapabilirsiniz. bir, iki tane yaptım ben. iki sıra daha yapacağım. Şimdi arka tarafa geldiğimizde arka taraf hep ters örgü. Arka taraf hep ters örülecek. Bakın bu şekilde arkası çok basit. Komple ters örüp ilerleyelim. Evet. Komple bakın baştan sona kadar ters yaptık. Şimdi şöyle bakın. Aynı şekilde dört sıra yapacağız arkadaşlarım. Şu anda iki sıra yaptık. Üzerine aynı hizada iki sıra daha yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Tekrar bir göstereyim. Sonra yapıp gelelim. Bakın birinciyi bu şekilde aldık. Sonra artırıyorum. Yandakini örmeden alıyorum. Sonra ikisini, önde gelen ikisini beraber alıyorum. Şu örmeden aldığımı bunun üzerinden atlatıyorum ve bir tane daha üzerine alıyorum. Sonra üç tane düzü devam ediyorum. bir, iki, üç. Artırdım. Örmeden aldım. İkisini beraber ördüm ve örmeden aldığımı bunun üzerinden geçirdim. Bir kez daha artırdım. üç tane düz ördüm. bir, iki, üç. Artırdım. Örmeden aldım. Şu öndeki ikisini beraber bunu buradan atlattım ve bir tane daha artırdım. üç tane düz, bir, iki, üç. Bir tane de ters. Bakın üç sıra oldu. Şimdi dördüncü sırayı kamera arkasında yapalım. Evet, arka tarafa geldik. Yine arka tarafta komple baştan sona kadar ters öreceğiz.
bir, iki, üç, dört. dört sıra yükselttim. Bu yükseltiyi istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi burada yer değişikliği yapacağız arkadaşlarım. Buradaki üç tane düzü buranın üstüne, buradaki modeli de düzlerin üzerine koyacağız. Dolayısıyla tek yapacağımız iş kaydırma olacak. Şimdi birincisini örmeden aldım. Burada üç tane düz örüyoruz. bir, iki, üç. üç düzü ördükten sonra şuradaki üç düzün üzerine modeli koyuyoruz. Bakın. Bir tane artırdım. Bunu örmeden aldım. İki taneyi kestim. Bu iki taneyi kestim. Örmeden aldığımı tekrar getirip bunun üzerinden aldım. Bir tane daha artırdım. Yine üç de oldu bakın. bir, iki, üç. Buradaki üç tanenin üstüne düz yapıyoruz bakın. bir, iki ve üç. üçün üstüne model koyuyoruz. Bir tane artırdım. Birini örmeden aldım. İkisini kestim. Örmeden aldığımı buradan buraya geçirdim. Tekrar artırdım. bir, iki, üç tane düz. Yine sondaki üç düzün üstüne modeli koyacağız. Bir artırdım. Bir örmeden aldım. İkisini kestik. Örmeden aldığımızı buradan geçirdik ve sondakini de ters ördüm. Arka taraf yine evet. Şimdi bakın burada bunları kapatmış, buraları açmış gibi olduk. Yerlerini değiştirdik. Çok basit. Tekrar bir kez daha göstereyim. Videomuzu kapatalım. bir, iki, üç. üç tane düz ördük. Şimdi modeli koymaya başlamıştık. Bir sıra ördük. Şimdi ikincisine başlıyorum. Yine üstüne aldım. Bunu örmeden aldım. Bu ikisini Şu, bunu buradan geçirdik. Ve bu şekilde üstüne alıp tekrar artırdık. üç tane düz örüyoruz. bir, iki, üç. Artırdım. Örmeden aldım. Bu ikiyi kestim. Bunu buradan aktardım. Tekrar artırdım. bir, iki, üç. Evet, bakın. Aynı işlemleri devam edeceğiz. Dörder dörder ve karşınızda böyle bir görüntü olacak arkadaşlar. Bakın yer değiştiriyoruz. Sadece başka yaptığımız bir şey yok. Bu kestiğimiz yerin üstüne üç düz, daha sonra yerlerini değiştireceğiz sürekli ve karşımıza böyle bir güzellik çıkacak. Ne yapabilirsiniz? Her türlü örgünüzde kullanabileceğiniz harika bir model. Bayıldım ben gerçekten de. Çok güzel bluzlar yapabilirsiniz. Yelekler, tunikler, hırkalar, ne isterseniz yapılabilecek çok güzel bir model gerçekten de. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.